Sistemin eskidiği için istediğin oyunu oynayamıyorsun sen de benim gibi, değil mi? Artık bilgisayarını değiştirme zamanı geldi. Hangi bilgisayarı alsam diye düşünürken Erazer Dupity on beş P bir ile tanıştım. Bu cihaz Alman mühendisliğiyle tasarlanmış ve tam üç yıl global garanti sunuyor. Yani her yerde güvenilir. İçerisinde Intel Core i yedi on üç bin altı yüz H işlemci ve R T X beş bin altmış ekran kartı bulunuyor. Yani performanstan ödün yok. on altı gigabayt beş bin altı yüz megahertz D D R beş RAM ve bir terabaytlık S S D ile hem hız hem de geniş depolama sunuyor. on beş nokta altı inç Full H D I P S ekranı ve yüz kırk dört hertz tazeleme hızı ile görüntü akıcı ve kopukluk yok. Üstünde tek bölgeli R G B arkadan aydınlatmalı klavye var. Gece oyun atmosferi için birebir. Cihaz FreeDOS geliyor. Bu sayede isteyen kendi işletim sistemini kurabilir. Taşınabilir, güçlü, estetik ve üç yıllık garantiye sahip olan bu laptop hakkında sen neler düşünüyorsun?